Evet, e, dört gün içinde iki defa karşılaştık Beşiktaş'la. Aslında belki de şöyle başlamak daha doğru olacak. Üçüncü karşılaşma sezonun içinde Beşiktaş'ta oynadığı Başakşehir'in. Üçünün de üç iki Beşiktaş lehine bitmesi de yani, yani tarihe not düşülecek bir sezon gibi gözüküyor bu tarafıyla. Aynı skorların alındığı, farklı oyunların oynandığı, aynı skorların alındığı bir maç serisi oldu. E, ligdeki Ligdeki oyundan sonra, benim de maçtan sonra açıkçası çok bu kadar e, tutucu bir oyun beklemediğimi söylemiştim özellikle maçın ilk yarısında. Oyundan sonra özellikle hatalarımıza odaklandık. O maçtaki hatalarımıza odaklandık ve bu maç hem e, puan maçı olmaması, yani aynı zamanda da böyle bir maçtan sonra gelmesi, yani ilk oynadığımız maçtan sonra hemen gelmesi nedeniyle e, bize en azından hatalarımızı düzeltme, tura ortak olma şansını verebilecek mi umuduyla geldik. Ee, ancak şunu söylemem gerekiyor herhalde kendi açımdan. Biraz evvel yayıncı kuruluşa da söylediğim şey, yani başladığım günden beri yani, yani meslek hayatımdaki gerçekten yani talihsiz dönemlerden bir tanesi herhalde bu. Bir şekilde bitmesini temenni ediyorum tabii. Ee, çok son derece iyi başladık maça. Ee, oyunu kendi istediğimiz tarafa doğru götürebilmek için götürebilme iradesiyle başladık maça. Fakat ilk faul, yani aslında faul de yoktu orada ama e, faulle gelen top e, gol oldu. Offside'le e, neticelenmiş olması değil söylemek istediğim ama hemen ikinci top, o offside'e kesildikten sonra hemen ikinci top e, Aboubakar'ın bu sefer skoru değiştirdi. Arkasından gerçekten son yediğimiz, e, bundan evvel oynadığımız maçın üçüncü golü gibi çok benzer. Bütün takım savunması yerindeyken iğne deliğinden geçen top tekrar iki sıfır geriye düşürdü. İyi başladığımız maçta kaleye gelen belki dört veya beş toptan üçünün bir tanesi sayılmayan gol olması hakikaten çok, yani dönem itibariyle çok enteresan. Büyük bir talihsizlik herhalde bu. Talihsizlik de tabii açıklamıyor ama başka da bir şey anda kelime bulamıyorum anlatacak. Fakat sonrası esas itibariyle benim için herhalde e, onu söylemem lazım. Yani son dönemlerdeki meslek hayatımdaki en kuvvetli oyunlardan biri haline dönüştü. E, kırılmadı takım. Bu kadar Ve sıkıntılı bir döneme ve iki sıfırlık Beşiktaş karşısında şu anda ligin en formda, en güçlü takımlarından bir tanesi geriye düşmesine rağmen kırılmadı. Oyunun kontrolünü ele aldık. Devreye de belki e, farkı bire indirerek girme şansını da yakaladık Yusuf'la beraber. Olmadı. Ancak ikinci yarıda da ikinci yarısında aynı oyunu bıraktığımız yerden devam ettirmeyi başardık. Hatta biraz daha e, biraz daha ritmini arttırarak, e, topun ritmini arttırarak e, başardık. Oyunun kontrolünü tamamen ele aldık. Hem önce farkı azaltmayı, sonra eşitlemeyi başardık. Arkasından da e, uzatmalara gidene kadarki süreçte Beşiktaş'ın da tabii ki e, zaman zaman kontratakları oldu. Ama skoru lehimize çevirmek için her türlü çabayı gösterdik. Yediğimiz gol için, özellikle uzatmalarda gelen yediğimiz gol için söylenecek tek şey yine herhalde e, yani en hafif tabiriyle biraz amatörlük demek lazım. Gol atmak için gittiğimiz, golü bulmak için gittiğimiz anda gelen bir karşı atakta. Hiç, hiç haz etmediğim bir şey ama onu da söylemek zorundayım. Yani üç defa e, rakip oyunculara küçücük bir temas, çünkü bütün ritim bizim elimizde gözüküyordu. Küçük bir temas, belki küçük bir faul ya da bir temas her şeyi bitirebilecekti. En azından yani bu seviyede, yani şundan dolayı söylüyorum, ben bunu söylerken utanıyorum, onu da söylemem lazım. Ben oyuncularımdan istemiyorum bu tip şeyler. Ancak örneğin rakibimize baktığımız zaman cüretkar bir oyunu var, yani iyi, iyi anlamda söylüyorum. Yani çok bütün şeyle gidiyorlar. Fakat özellikle rakibin bağlantılarında sürekli e, taktik ve fauller ve kasti fauller yapıyorlar. Yani zaman zaman kasti fauller, yani oyunu kesmek için yapıyorlar. Ama ben burada bunu söylerken tabii biraz da utanarak söylüyorum ama burada bu, bu seviyede e, küçük bir temasla Beşiktaş'ın o hızlı atağını bitirmemiz gerekiyordu. Bu da bizim büyük hatalarımızdan bir tanesiydi ne yazık ki. E, ve unutmadan hemen Beşiktaş'ı aynı zamanda tebrik etmeyi de atlamayalım turu geçtikleri için. Ama başka bir tebrik de herhalde yani bu kadar yüksek şiddet, tempolu oynarken topu hem sahip olma hem topun arkasında kaldıkları halde oyun disiplinlerini de bozmadılar. Bu da başka bir tebrik etmek için bir neden daha. Bizim aleyhimize oldu ama tebrik etmek için bir neden daha.